Çocuklar merhaba. Dersimizde kombinasyonla ilgili ilk testimizi cevaplandıracağız. Birinci sorumuz iki çarpı n eksi ikinin ikili kombinasyonu eşittir n eksi üçün birli kombinasyonu artı otuz altı olduğuna göre n'nin değeri istiyor bizden. Kombinasyon n'nin r'li kombinasyonunu ben n'nin r'li permütasyonu bölü r faktöriyel şeklinde yazabiliyordum. N'nin r'li kombinasyonunda n'den geriye doğru r tane ardışık sayımızın çarpımı bölü r faktöriyel şeklinde yazacaksak o zaman n eksi ikinin ikili kombinasyonunu şöyle yazabilirim. N eksi iki çarpı bir küçüğü n eksi üç bölü iki faktöriyel eşittir. N eksi üçün birli kombinasyonu da tabii ki n eksi üç kendisini yazacağım. Bir tane yazacağım bölü bir faktöriyel. Hani bir faktöriyel zaten bire eşit, artı otuz altı şeklinde yazabilirim. iki faktöriyel ikiye eşit olduğu için buradaki iki ile paydadaki iki sadeleşecek. N eksi iki ile n eksi üçün çarpımını yazalım isterseniz. N kare eksi iki n eksi üç n artı altı. Buradaki ifademiz ise n eksi otuz üç olacak. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadeleri sola atalım. Bakın n kare var. Eksi beş n, eksi n daha, eksi altı n artı altı. Ee, şurası artı otuz üç, yanlış yazmayalım. Artı otuz üç öbür tarafa eksi otuz üç olarak geçecek. O da eksi yirmi yedi olacak değil mi? Eşittir sıfır. Peki buradan n kare eksi altı n eksi yirmi yediyi çarpanlarına ayıralım. N kare eksi altı n eksi yirmi yedi. N kare n n diye çarpanlarına ayrılsa eksi yirmi yedi çarpımları eksi yirmi yedi, toplamları eksi altı olan iki sayıdan birisi eksi dokuz, öbürü de artı üç dersek eksi dokuz ile artı üçün çarpımı eksi yirmi yedi, toplamları da bakın eksi altı olduğu için bu n eksi dokuz ve n artı üç olarak çarpanlarına ayrılacak. Buradan n eşittir dokuz, buradan da n eşittir tabii eksi üç çıkacak ama n negatif değer alamayacağı için n'in alacağı değer pozitif olanı, yani n eşittir dokuz olacaktır. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuzda n'in üçlü kombinasyonu ile n'in dörtlü kombinasyonunun toplamı yetmiş olduğuna göre bizden n değerini bulmamız isteniyor. Yine aynı mantıkla n, n eksi bir ve n eksi ikinin çarpımı üç tane geriye doğru yazdım ve üç faktöriyeli böldüm. Artı dört tane geriye doğru aynısından yazacağım. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki bir de fazladan n eksi üç bölü dört faktöriyel olacak. Eşittir yetmiş. Ee, solda bulunan ifadenin üstündeki ilk üç terimle bakın buradaki üç terim aynı. Ben bu ifadeyi ortak paranteze alacak olursam bakın n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki, hatta paydada bulunan üç faktöriyelleri de ortak olarak alsam Burada bir tane kalacak zaten. Artı buradaki ifademizde dikkat edecek olursanız ilk üçünü ayırdığıma göre n eksi üç kalacak. Paydada ise n faktöriyeli dört faktöriyeli dört çarpı üç faktöriyel şeklinde yazarsam, bakın bu dört çarpı üç faktöriyel şekilde yazılırsa üç faktöriyel zaten dışarıya ortak olarak çıktığı için burada dört kalacaktır. Eşittir yetmiş. üç faktöriyel altıya eşit. O zaman bunu eşitliğin diğer tarafına atalım. altı diye atalım. Çarpı yetmiş. yetmişi de yedi çarpı on diye yazsak. Ee, burası n, n eksi bir ve n eksi iki oldu çarpım durumunda. Burada ise e, birin paydasını bir gibi düşünüp dört ile genişletirsem bakın burası dört eksi üç daha artı bir, yani n artı bir bölü dört olacak buradaki ifade. Hatta bu dördü de şimdi öbür tarafa atalım. Bakın altı var, yedi var. Şunu da iki çarpı beş diye yazalım. Bir de dördü de buraya atalım. Burada neler kaldı? N artı bir büyük olan n artı bir. Sonra n kaldı. Sonra n eksi bir kaldı. Sonra da n eksi iki kaldı. Bakın bunları büyükten küçüğe doğru sıraladım. Buradaki ifadelerin de şu ikisini çarparsam şu sekiz olacak. Bakın şöyle yazabilirim. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş de burada oldu. Aa, o zaman büyük olan büyükle eşleşecek. Ondan sonraki ikinciyle eşleşecek. Aa, diğeri de n eksi bir altı ile n eksi iki beş ile. Yani n eşittir buradan yedi bulunacak. Bizden istenen n değeri de böylece B şıkkı yedi olarak çıkacak. Üçüncü soruda iki n'in ikili kombinasyonu eksi beş eşit dört çarpı n'in ikili kombinasyonu olduğuna göre n'in değeri kaçtır? iki n'in ikili kombinasyonunu iki n çarpı bir eksi olan iki n eksi bir bölü iki faktöriyel şeklinde yazabilirim. Eksi beş var eşittir dört çarpı n'in ikili kombinasyonu da n çarpı n eksi bir bölü iki faktöriyel şeklinde yazabilirim. Daha sonrasında ne yapalım? iki ile iki faktöriyel sadeleşir. Bakın şunun da iki faktöriyel iki olacağı için bunlar sadeleşir. Buradaki dört ile de şuradaki iki faktöriyel sadeleşirse burada iki kalır. iki faktöriyel iki eşit. O yüzden bir sonraki adımda iki diye yazmadım. Bir seferde göstermek istiyorum. Burada n kaldı. Bir de iki n eksi bir kaldı bakın. Eksi bir de beşimiz var. Burada ne kaldı şimdi? iki n çarpı n eksi bir var. Buradaki ifadeyi düzenlemeye çalışacağız. Nasıl yapabiliriz? Şimdi şunu içeriye dağıtırsam iki n kare eksi n eksi beş burası. Bunu içeriye dağıtırsam burası da iki n kare eksi iki n olur. Şuradaki iki n kareler her iki tarafta bakın toplam fark durumunda bunlar aynı terimler. E, eşitliğin diğer tarafına atınca zaten bunlar gidecekti. E, o zaman eksi iki n'i bu tarafa atsam iki n olacak. iki n eksi n. Eksi beşi de bu tarafa atsam beş olacak. Yani buradan n eşittir beş çıkacak. Evet, bizden istenen A şıkkı.
Geçtik dördüncü sorumuza. dokuz çarpı n'in n eksi birli kombinasyonu eşit sekiz çarpı n artı birin n'li kombinasyonu eksi dört olduğuna göre neyi bulmamız isteniyor? Şimdi çocuklar n'in n eksi birli kombinasyonu. Bu ifade aynı zamanda n'in birli kombinasyonuna eşittir. Bu özelliğimiz. Şu iki kombinasyonun altta bulunan ifadelere toplamı, üsttekiler birbirine eşitse bakın n eksi bir ile birin toplamı n'e eşittir. Bu daima geçerlidir. Ve n artı birin n'li kombinasyonu aynı zamanda n artı birin birli kombinasyonuna eşittir. Bunları yazabilirim. Yani n'in n eksi birli kombinasyonu yerine bunu, n artı birin n'li kombinasyonu yerine de bunu yazabilirim. E peki dokuz çarpı bunun yerine artık n'in birli kombinasyonu eşit sekiz çarpı bunun yerine de n artı birin birli kombinasyonu eksi dört şeklinde yazsam. N'in birli kombinasyonu n'den geriye doğru bir tane yaz, bir faktöriyele böl. Yani bu n olacak. Yani burası dokuz n eşittir. E, n artı birin birli kombinasyonu da n artı bir eşit olacak. O zaman bu da sekiz çarpı n artı bir. Bir de eksi dördümüz var. Artık buradan rahatlıkla n'i bulabileceğiz. sekizi içeriye dağıtıyorum. Burası dokuz n eşittir. sekiz n artı sekiz bir de eksi dört var. Burada dört kaldı. sekiz n'i de diğer tarafa attım. Bakın dokuz n eksi sekiz n yani n. N eşittir dört. Cevabımız E şıkkı. Beşinci soru iki çarpı n'in n'li kombinasyonu artı üç çarpı n'in birli kombinasyonu eksi n'in sıfırlı kombinasyonu eşittir on altı olduğuna göre n kaçtır diye soruyor. Şimdi n'in n'li kombinasyonu bire eşit. Öyle değil mi? N'in n'li kombinasyonu bire eşit ve aynı zamanda n'in sıfırlı kombinasyonu da bire eşittir. N'in n'li kombinasyonu ile n'in sıfırlı kombinasyonu aynı zamanda her ikisi birbirine eşit. Peki n'in birli kombinasyonu neye eşitti? Bu da n'e eşitti. Şimdi bunları kullanarak değerlerini yerine yazmaya çalışalım. O zaman n'in n'li kombinasyonunun olduğu yere bir yazıyorum. N'in sıfırlı kombinasyonunun olduğu yere bir yazıyorum. Şunun yerine. N'in birli kombinasyonunun olduğu yere de n yazıyorum. Yani iki çarpı bir artı üç çarpı n eksi bir eşittir on altı. Buradan üç n eşittir. ikiden bir çıktı, bir kaldı. on altıyı da e, biri de öbür tarafa eksi olarak atarsam on altıdan bir çıktı, on beş kaldı. Yani üç n on beş ise n eşittir on beş bölü üçten beş çıkacak. Yani bizden istenen cevabımız E şıkkı.
Altıncı sorumuzda üç n'in üç artı n'li kombinasyonu eşittir üç n'in beşli kombinasyonu olduğuna göre n'nin alabileceği farklı değerlerin toplamı isteniyor. Bu eşitliğin sağlayabilmesi için bakın altta bulunan ifadelerin yani üç artı n'in beşe eşit olmasını düşünebilirim. Veya başka bir durum daha söz konusu. Bu alttakilerin toplamı da aynı zamanda üç n'e eşit olmalıdır. Yani üç artı n artı beş eşittir üç n olmalıdır. Buradan n değerinin farklı değerlerini rahatlıkla bulacağım. Buradan n eşittir iki çıkacak. E buradan da n artı sekiz de bakın e, şöyle yapalım. N'i öbür tarafa götürelim, daha rahat olacak. Burası sekiz eşittir. üç n'den n çıktı iki n, yani n eşittir de dört çıkacak. dört de olabilir, iki de olabilir. Ama toplamını soruyor. O zaman iki artı dört. Cevabımız altı çıkacak. Bu da E şıkkı çıktı bu sorumuzun cevabı. Yedinci sorumuz üç n'in birli kombinasyonu artı üç n'in üç n eksi birli kombinasyonu eşit yirmi dört olduğuna göre n kaçtır diye soruyor. üç n'in birli kombinasyonu tabii ki üç n'e eşit olacaktır. Peki üç n'in üç n eksi birli kombinasyonu, e bu da üç n olacaktır değil mi? üç n'in bir eksiği olan kombinasyon yine üç n'e eşit olacaktır. Demek ki bunların toplamı yirmi dörtmüş. O zaman altı n eşittir yirmi dört ise n eşittir dört bulunacaktır ki cevabımız da A şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda altının ikili kombinasyonu artı altının üçlü kombinasyonu artı yedinin dörtlü kombinasyonu artı sekizin beşli kombinasyonu. Bunların toplamı aşağıdakilerden hangisine eşit olur diye soruyor. Şimdi bazı özelliklerimiz var. Altının ikili kombinasyonuyla altının üçlü kombinasyonunu toplarsam bu yedinin üçlü kombinasyonuna eşit olacaktır. Ha, demek ki bu ikisinin yerine ben yedinin üçlü kombinasyonu yazabilirim. Sonra devam ediyorum bakın yedinin dörtlü kombinasyonu artı sekizin beşli kombinasyonu. Şimdi buradan devam. Peki yedinin üçlü kombinasyonu artı yedinin dörtlü kombinasyonu, bu da ne olacaktır? sekizin dörtlü kombinasyonuna eşit olacaktır. Ha, demek ki şu ikisinin toplamı neymiş? sekizin dörtlü kombinasyonu, bir de artı ne kaldı geriye? sekizin beşli kombinasyonuna. E artık bunun da toplamı dokuzun beşli kombinasyonu olacaktır ki cevabımız D şıkkıdır.
Evet, yine e, bu kombinasyonla ilgili olan özelliklerimizle ilgili e, örnekli e, sorularımız daha önceki e, çözdüğümüz sorular bölümünde mevcut. Buradan da hatta linkini de paylaşacağım. Sağ üst köşede göreceksiniz. E, buradan rahatlıkla bunlarla ilgili özellikleri tekrardan izleme şansınız olacak. Evet, geliyorum dokuzuncu soruya. iki n'in üçlü kombinasyonu artı iki n'in dörtlü kombinasyonu artı iki n artı birin beşli kombinasyonu eşittir on dördün beşli kombinasyonu olduğuna göre bizden neyi soruyor? Şimdi şu ikisi için hemen bir düşünelim. iki n'in üçlü kombinasyonu artı iki n'in dörtlü kombinasyonu. Bu iki n artı birin dörtlü kombinasyonu demektir. Demek ki iki n artı birin dörtlü kombinasyonu, bunun yerine bunu yazdım. Artı devam ediyorum. iki n artı birin beşli kombinasyonu, o da eşitmiş on dördün beşli kombinasyonuna. Peki şimdi bu ikisinin toplamı da iki n artı ikinin beşli kombinasyonu olacaktır. Yani bu da on dördün beşli kombinasyonuna eşittir. Peki buradan artık rahatlıkla n'i bulabileceğiz. Ne olacak? Bakın alttaki ifadeler birbirine eşitse o zaman üstteki ifadeler de birbirine eşit olacak. Yani iki n artı iki eşittir on dört olacak. Buradan iki n eşittir on iki, yani n eşittir altı bulunacak. Cevabımız B şıkkı. onuncu sorumuzda beşin ikili kombinasyonuyla beşin üçlü kombinasyonu ve beşin dörtlü kombinasyonu ve beşin beşli kombinasyonunun toplamının sonucu kaçtır diye soruyor. Ee, bu ifadeyi şöyle düşünelim. Bakın beşin sıfırlı kombinasyonu artı beşin birli kombinasyonu artı beşin ikili kombinasyonu artı beşin üçlü kombinasyonu artı beşin dörtlü kombinasyonu artı beşin beşli kombinasyonu olsa ide. Bu iki üssü beşe eşit olacaktı. Değil mi? Bu bir özelliğimizde. E, kombinasyon biliyorsunuz ki e, seçme işlemi ve aynı zamanda bir kümenin alt kümelerinin oluşturduğu tüm e, elemanlarıydı. beş elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümelerini, bir elemanlı alt kümelerini, iki elemanlı, üç elemanlı, dört elemanlı ve beş elemanlı alt kümelerinin hepsini topladığımda beş elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısını elde ederim ki bu da iki üssü beş ile ifade ediliyordu. E peki şimdi bizden istenen, dikkat edecek olursanız şu ifade, yani şuradan başlamış şuraya kadar olan ifadeyi istiyor. Yani şuna x diyecek olursak buradaki ifadeleri öbür tarafa eksi olarak götürürsem, yani iki üssü beş eksi beşin sıfırlısı ve eksi beşin birlisi diyecek olursam buradan x'i bulacağım. iki üssü beş neydi? otuz iki idi. Eksi beşin sıfırlısı bire eşit. beşin birlisi de beşe eşit. Yani x eşittir. otuz ikiden de altı çıkacak. yirmi altı kalacak. Benden istenen cevabım da böylece C şıkkı olacak. on birinci soruda on elemanlı bir kümenin yedi elemanlı alt küme sayısı isteniyor. Yani onun yedili kombinasyonlarının sayısı. Peki onun yedili kombinasyonu demek aynı zamanda onun üçlü kombinasyonuyla aynı şey olacak. Çünkü bakın yedi ile üçün, üçün toplamı on olduğu için onun yedilisi yerine onun üçlüsünü de yazsam aynı sonuca ulaşabileceğim. Neden böyle yaptım? Çünkü ondan geriye doğru yedi tane sayı yazıp yedi faktörüyle bölmektense ondan geriye doğru üç tane sayı yazıp üç faktörüyle bölmek daha kolay. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyel. Şöyle yazacak olursak hatta onu da açalım. on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyeli de üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazıyorum. Peki buradan gene sadeleştirmelerimiz var. üç ile dokuzu sadeleştirirsem üç, iki ile de sekizi sadeleştirirsem dört. üç kere dört on iki, on ile çarptım yüz yirmi. Benden istenen cevabım da böylece D şıkkı olacak. Gelelim on ikinci sorumuza. G kümesinin dört elemanlı alt kümelerinin sayısı otuz beş ise G kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Eleman sayısı n olsun. N elemanlı bir küme olsun. Yani demek ki n'in dört elemanlı alt kümelerinin sayısı otuz beşmiş. Benden istenen n değeri. N'i bulmaya çalışacağım. Peki n'in dörtlü kombinasyonlarını yazmaya çalışalım. Ne olacaktır? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı ve n eksi üç. Değil mi? dört tane n'den geriye doğru yazdığımız ardışık sayılarımızı kaça böleceğim? dört faktöriyele böleceğim. Eşittir otuz beşmiş. Peki dört faktöriyel eşitliğin diğer tarafına atacağım. Buradaki ifadeleri aynen yazalım. N var, n eksi bir var, n eksi iki var ve n eksi üç var. Peki burada otuz beş var. otuz beşi yedi ile beşin çarpımı şeklinde yazsam. dört faktöriyel bakın dört çarpı üç çarpı iki de. Ha, şimdi üç ile bir de üç çarpı iki çarpı bir de var tabii ki. üç ile ikinin çarpımı altı olacağı için, şu altı olacağı için ben bunu büyükten küçüğe doğru yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört olarak yazabilirim. E bunlar da büyükten küçüğe doğru n çarpı n eksi bir çarpı N eksi iki çarpı n eksi üç olacaktır. Peki büyük olanları karşılıklı eşleyecek olursam bakın n yediye eşit olacak. N eksi bir altıya eşit olacak. Böyle devam edecek. Yani n eksi iki beşe eşit olacak. E tabii ki n eksi üç de dörde eşit olacaktır. Doğru. O halde n değerimiz yedi çıkacaktır. Bizden istenen n, yani G kümesinin eleman sayısı bakın yediymiş. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi gelelim on üçüncü soruya. yedi elemanlı bir kümenin en az dört elemanlı alt kümelerinin sayısı bizden isteniyor. En az dört elemanlı alt kümelerinin sayısı demek yedinin dörtlü e, kombinasyonu, yedinin beşli kombinasyonu, bunların toplamı demek. Yani yedinin altılı kombinasyonu ve yedinin yedili kombinasyonu şeklinde yazabilirim. Çünkü en az dört elemanlı diyor. beş elemanlı alt kümeleri olabilir, altı elemanlı alt kümeleri olabilir, yedi elemanlı alt kümeleri olabilir. Bunların toplamı bizden isteniyor. Peki yedinin dörtlü kombinasyonu kısaca yedinin üçlü kombinasyonuna eşit olabilir. yedinin beşli kombinasyonu o da yedinin ikili kombinasyonuna eşit olabilir. yedinin altılı kombinasyonu da yedinin birli kombinasyonudur. yedinin yedili kombinasyonu ise yedinin sıfırlı kombinasyonuna eşittir. Şimdi şunların işlemini yapmak biraz daha kolay olacağı için buradaki ifadelerin yerine yazabileceğim diğer kombinasyon çeşitlerini kullanacağım. yedinin üçlü kombinasyonu yediden geriye doğru üç tane yedi, altı, beş bunların çarpımının üç faktöriyele bölümü, yani üç çarpı iki çarpı bir artı yedinin ikili kombinasyonu, o da yedi çarpı altı bölü iki çarpı bir, yani iki faktöriyel artı yedinin birlisi yedi olacaktır artı yedinin sıfırlısı da bir olacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak iki ile üçün çarpımı altı, buradaki altıyı götürecek. Burası beş ile yedinin çarpımı otuz beş artı buradaki iki ile buradaki altıyı sadeleştirirsem üç, üç kere yedi buradan yirmi bir gelecek. Artı burada da ne var? sekiz var. Peki hepsinin toplamı da bize ne verecek? otuz beş, yirmi bir ve sekizin toplamı da altmış dört olacak ki cevabımız E şıkkı. Geldik on dördüncü sorumuza. on elemanlı bir kümenin en çok iki elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır diye soruyor. Demek ki en çok iki elemanlı alt kümelerinin sayısını istiyorsa o zaman on elemanlı bir kümenin hiç elemanı olmayan kümeye, sonra on elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümelerini ve tabii ki en çok on elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerinin sayısını bulmam gerekiyor ve bunların toplamıyla sonuca ulaşacağım. onun sıfırlı kombinasyonu demek bir, onun birli kombinasyonu on, onun ikili kombinasyonu on çarpı dokuz çarpı on çarpı dokuz bölü iki faktöriyelden bölü iki. Yani iki ile de onu sadeleştirdim. Burası beş. Ne oldu buranın toplamı? on ile biri topladım on bir. Buradan kırk beş geldi. Yani sonuç elli altı. Bizden istenen cevabımız C şıkkı olacak.
Geldik on beşinci soruya. Gülcan kelimesinin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde G elemanı bulunmaz diye soruyor. Demek ki G'yi biz e, ayrı tutacağız. Yani G'yi çıkaracağız. Geriye kalan beş tane elemanın içerisinden ne yapacağım? Üçlü kombinasyonlarına bakacağım. Peki beşin üçlü kombinasyonlarının sayısını bulursam sonuca ulaşmış olurum. Yani beş çarpı dört çarpı üç bölü üç faktöriyel. Yani o da üç çarpı iki çarpı bir. Peki üçler sadeleşti. iki ile dört sadeleşti. Burada iki kaldı. iki ile beşin çarpımı da on. Bizden istenen yani cevabımız A şıkkı olacak. İçerisinde G elemanının bulunmadığı üç elemanlı alt kümelerinin sayısı. Geldik testimizin son sorusuna, on altıncı soruya. B kümesi sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Bu kümenin üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde dört elemanı bulunur, sıfır elemanı bulunmaz? Hani dördü kesinlikle alacağım ama sıfırı atacağım. Peki geriye üç tane eleman kalacak. Bu üç tane elemanın içerisinden her zaman dördü seçeceğim için üç elemanlı alt kümelerinden ben iki elemanlılarını seçeyim ve her seferinde zaten dördü içlerine alacağım. O halde üçün ikili kombinasyonunu bulmam gerekiyor. Bu da üç çarpı iki bölü iki faktöriyel, yani iki çarpı bir. İkileri sadeleştirirsek geriye kalan üç olacaktır ki bizden istenen cevap da E şıkkıdır. Evet, kombinasyonla ilgili ilk testimizi böylece tamamlamış olduk. Yine bundan sonraki derslerimizde kombinasyonla ilgili diğer testlerimizi de ayrı ayrı çözeceğiz.